Arkadaşlar merhabalar herkese. Uzun bir aradan sonra yine hep beraberiz. Taşınma olaylarımdan kaynaklı bayağıdır uzun bir süredir video çekemiyordum. Ee, son sıralarda da e, bir fon firması, kendilerini zaten e, Twitter'da falan birçok kez görmüşsünüzdür. Bana ulaştı. YouTube videolarınızı çok beğendik. E, videolarınıza da abone, e, pardon sponsor olmak istiyoruz dedi. Ben de neden olmasın diyerekten fitili ateşlediler. Ben de zaten e, taşıma olaylarım yavaş yavaş bitmeye yakın sürece geldi. E, yavaş yavaş artık videolara başlayayım dedim. Kendilerinin fitili ateşlemesiyle birlikte. Evet. Artık biliyorsunuz eskiden direkt giriş yapardık videolara. Artık girişimiz biraz da sponsorluk <laughs> fazla olacak. Ee, CryptoBatu otuz koduyla yüzde otuz discount kodu Blueberry Funded'da ulaşabilirsiniz. Kendileri zaten benim bu arada hali hazırda kullandığım bir firma. Daha önce birçok e, farklı firma da bana yine bu tarz e, anlaşmalar için falan yakınlaşmıştı. Ancak e, kendilerinin hem isimlerini bilmediğim firmalar oluyordu. Çok güvenilir firmalar olmuyordu açıkçası. Bu yüzden maalesef onları kabul edemiyordum. Sonuçta hani bana güvenip bir şekilde bir fonlara işte veyahut da başka bir ürün alıyorsa biri, benim bu ürünü tamamıyla desteklemem lazım. Herhangi bir sıkıntıda bunun arkasında durmam lazım. Dolayısıyla arkasında durabileceğim bir sıkıntının oluşacağı dahilinde kendim bunu telafi edebileceğimi bildiğimden kaynaklı bu sponsoru almış bulundum. Evet. Şimdi gelelim asıl kısma. Ee, beyler bayağıdır video çekmiyorduk. En son iki bin yirmi üç, iki bin yirmi beş serisine bölüm bir ekledik. E, fakat bunun ardı gelmedi. Şimdi bölüm iki ve daha fazlasını daha güncelden almak istedim. Çünkü e, bazen e, videolar artık birbirini tekrarlamaya başladığını fark ettim. Hemen hemen aynı konuları konuşuyorduk çünkü. Ama sadece farklı grafik üzerinden yorumlamalar yapıyorduk en sonunda. Şimdi daha güncel bir video, daha güncel bir seri olsun istediğim için e, bu son bir ayda I C T yeni videolar yüklemeye başladı iki bin yirmi beş Mentorship adına. Bunları Türkçe özet olarak sizlere artık hem kendim izleyip, e, özümseyip daha sonrasında kendi TradingView grafiklerime bunları geçirip sizlere özet yolla anlatmaya başlıyorum. Evet. Şimdi Daha önceden de bildiğiniz üzere I C T bu tarz iğnelere, yani bu tarz uzun iğnelere Fibonacci çekmeyi çok seviyor. Bunları da kullanmayı seviyor. Şimdi burada üstte kalan iğnelere, wicklere yani premium wick diyoruz. Altta kalan iğnelere de discount wick diyoruz. Yani premium wick burası, burası da discount wick. Gayet açık. Buradaki premium wick'i de uzattığımız zaman biz fiyatın oluşturacağı bu bölgelerde fiyatın bu bölgelere iyi bir şekilde e, tepki vereceğini ve buralardan da işlem alabileceğimizi, işlem kurgusu yapabileceğimizi ya da halihazırda bir işlem fikrimiz varsa bizim arka planda bu seviyelerin bize daha da güven verici bir şekilde destekleyeceğini düşünüyoruz. Şimdi beş dakikalık zaman dilimine iniyorum. Evet. Burada Nasdaq ne yapıyor? Bu arada I C T'nin eğitim şeklini de az çok bence iki bin yirmi dört mentorship'ini izleyip gelenler varsa az çok biliyordur. Daha çok grafik üzerinden gidiyor. Yani grafik üzerinden fiyatın yaptığı hareketleri inceleyerek aslında bazı, bazı belli başlı konuları anlatıyor. Burada da yine aynı şekilde ilerleyeceğiz. Yine ben kendi ufak tefek de e, notlarımı sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi fiyat geldi. Burada aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Nereye geldi? Premium Wick'in sıfır beş noktasına. Buradan bir hareket. Daha sonrasında hatta şunu highlightlayalım mı? Yani burada e, geçtiğimiz yerleri highlightlayalım isterseniz ki hep beraber görelim. Bakın sıfır beş geldik. Hem sıfır noktası hem de bearish order block. Tekrar geldik. sıfır beşe noktasal bir tepki. Yine geldik sıfır yirmi beş seviyesinden. Ufak bir düzeltme. Tekrar yukarı. Bakın burada da bir order block var aslında. Buradan red yedik. Geldik burada bir konsolidasyona. Şimdi şunun rengini şöyle farklı yapayım. Evet. Bakın burada konsolidasyona girdik. Yani bu alan tamamıyla aslında hem buy side hem sell side taraflı bir likidite oluşturmak için yapılan bir hareket. Yani burada şu alanı işte şuradan alayım, şuradan satayım, şuradan alayım, şuradan satayım diye bakmamak lazım. Burada aslında iki taraflı bir likidite oluşturuluyor ve bu sayede e, hangi yöne gidecekse artık fiyat o yöne doğru güçlü bir e, benzin doldurulmuş oluyor açıkçası. Burada da yine ne oldu? Bakın şöyle daha da yakına girelim.
Fiyat yatay gitti. Daha sonrasında bakın en son yaptığı harekete dikkat çekmenizi istiyorum. Ne yapıyor? Buradaki bütün sell side likiditeleri temizliyor. Ve daha sonrasında yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştiriyor. Şimdi bu kırılımda e, birçok kişi diyecek ki abi neden buradaki F V G'yi aldın? Neden burayı almadın? E, açıkçası direkt I C T'nin grafiğinden çevirdiğim için, e, o da direkt bunu aldığı için direkt bunu aldım. E, normalde şöyle de bir şey yapılabilir. Zaten yüksek zaman dilimine çıktığınızda burada bakın F V G bu şekilde gözükecek. E, daha düşük zaman diliminde, yani şu anki olduğumuz zaman diliminde de iki farklı F V G olarak gözükecek. Şimdi burada ben genelde ben de, e, bu tarz, yani iki tane F V G varsa alttakini kullanıyorum. Çünkü asıl fiyatın breakaway yaptığı, yani yukarı yönlü kırdığı ve kırmayı başardığı F V G aslında bu. Yani bu gap'in oluşumu bakın tam şuradaki asıl bizim kırılımla birlikte geliyor. Dolayısıyla burası benim için ekstra, e, önem arz ediyor. Fiyat ne yaptı? Bakın tam on altı sıfır sıfırda buradaki F V G bir iğne attı. Gelelim highlighter'ı. Artık bullish'e evrildiğimiz için yeşil yapıyorum. Geldi. Tak. F V G bir test. Tekrar gidiyoruz. Bakın on altı otuz mumu şu bu arada. Onu da belirteyim. Bakın on altı otuz mumuyla beraber yukarı bir hareket ve beş dakikalıkta bir F V G oluşturuluyor. Buradaki F V G'nin yine, e, bizim için önemli kılan birkaç tane şey var aslında. İlki buradaki bakın Premium Wick'in hemen üzerinde olması. İkincisi on altı otuz Amerika'daki piyasanın, e, açılmasıyla birlikte gelmesi. Üçüncüsü de bakın buradaki aslında bizim yukarı yönlü kırdığımız seviyenin de buradaki F V G'ye denk gelmesi aslında, yani bu, e, bu tarz, bunun Türkçesini ne diyebilirim? E, denk gelmeler aslında bu bölgenin çalışma ihtimalini gitgide arttıran şeyler oluyor. Burada da yine bahsettiğim şeyler sayesinde bakın tak diye çok güzel bir şekilde çalışmış oldu. Geldi. Aşağı F V G tepledi. Yukarı çıktık. Yukarı çıkarken bakın yine şurada bir F V G var. Biz eğer ki buradaki yapıda, yani şu aşamada bir long entry arıyorsak nereden girmiş girmemiz gerekiyor? Bakın tam şuradan.
Geldik. Yukarı yönlü gidiyoruz. Şunu aldım. Evet, yukarı gidiyoruz. Bakın yukarı giderken şurada ara bir yapı var. Bakın ne oluyor? Fiyat ufak bir düzeltme veriyor. Düzeltme verdiği yer buradaki order block. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz derken bakın zaten burada saat on bir sularına geliyor. Yani Amerika tarafı aslında kapanmış oluyor. Şimdi buradaki alan bakın beş dakikalık grafikte, e, bu şekilde gözüküyor. Bunu gelin bir de şöyle yapalım. bir dakikalık zaman diliminde nasıl gözüktüğüne bakalım. Şunları şöyle ufak ufak siliyorum. Kafa karışıklığı yapmasın. Bayağı bir şey çizmişiz ya. Heh. Evet, şimdi şuradan September iki. Okey. Şimdi grafiklerin sağ alt kısmında, e, bir E T H yazan bir şey var. Bu Electronic Trading Hours. Bir de Regular Trading Hours, yani bastığınız zaman R T H'e getirdiğinizde, e, gözüken bir şey var. Buna geçtiğiniz zaman burada direkt Amerika'nın gördüğü şekilde göreceksiniz grafikleri. Yani saat tam on bir on dörtte piyasa kapanıyor. Saat on altı otuzda açılıyor şekilde göreceksiniz. Bu sayede fiyatın oluşturduğu gerçek, e, gap'leri de çok net bir şekilde aslında belirliyor olacaksınız. Şimdi gelelim aynı bölgeyi bir de bu şekilde inceleyelim. Bakın ne oluyor şimdi? Fiyat açıldı. Daha sonrasında bir açılış gap oluştu. Bunu alırken bakın buradaki gap alırken çok fazla karışıklık olabiliyor. Buranın kapanışı bakın şu üstü, buradaki mumun da açılışını alacaksınız. Bu bir yükseliş mumu olduğu için, yani yeşil bir mum olduğu için bunun açılışı nerede? Şu aşağıda oluyor. Eğer ki kırmızı bir mum olsaydı bunun açılışı şurası olacaktı. <coughs> Kusura bakmayın, biraz da hastayım bu aralar. Bayağı bir salgın var herhalde. Gerçekten herkes hasta ya. Evet. Şimdi ne oldu? Fiyat geldi. Pat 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 düştü ve buradaki bütün sell side liquidity'yi temizlemiş oldu. Daha sonrasında geldi. Demin incelediğimiz gibi sıfır yetmiş beşe, orada sıfır yirmi beşe. Pardon, bu seviyeler bu arada farklı. Demin biz Premium Wick'i Fibonacci çekmiştik. Şu an farklı bir şeye bakıyoruz. Kafanız karışmasın. Benim de karıştı çünkü. Evet. Bakın geldi.
Buradan sıfır yetmiş beşe bakın tepkiler, yani fiyatın verdiği tepkiler aşırı e, noktasal, yani çok güzel çalışıyor gördüğünüz üzere. Sonrasında tekrar aşağı yönlü bir hareket. Fiyat sıfır virgül yirmi beşin üzerinde burada gövdelerini kapatmaya devam ediyor. Daha sonrasında tekrar yukarı çıkıyoruz. Tekrar yukarı çıktığımız zaman sıfır yetmiş beş üzerinde bakın şöyle bir F V G bırakılıyor. Aynı demin e, sıfır noktası üzerinde olan Premium Wick'in üzerinde oluşan, e, o on altı otuz civarında oluşan F V G ile benziyor buradaki hareket. Bakın şurada bir F V G hemen tepliyor, yukarı gidiyoruz. Şöyle. Daha sonrasında aşağı yönlü bir hareket. Bu sayede ne oluyor? Bakın orta vadeli bir burada aslında short term low oluşuyor. Tekrar yukarı gidiyoruz. Ondan sonrasında tekrar aşağı iniyoruz. Ve yukarı giderken ne oluyor? Bakın buradaki aslında cuma günü oluşan, e, likidasyonlar da aslında temizlenmiş oluyor. Temizlendikten sonra biraz daha sert bir düşüş geliyor. Ve bu düşüşle birlikte buradaki sell side likidite alınıyor. Ve bununla birlikte hem sıfır yetmiş beş seviyesi hem de buradaki F V G'ye fiyat tepliyor. Daha sonrasında yukarı yönlü bir bullish mum. Daha sonrasında bir fair value gap. Buraya bir tepki ve sonrasında yukarı yönlü çıkışı seyrediyoruz. Burası demin incelediğimiz bölge aslında. Burası bir, e, beş M order block. Şöyle blok şeklinde çizeyim. Şöyle. Bakın fiyat geliyor buradan. Pat buradan tepkisini alıyor ve yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi bu tarafta şöyle şunları sileyim. Kafa karıştırıcı bir şey var mı diye sormak isterim. Eğer kafa karıştırıcı anlamadığınız bir kısım olursa, e, yorumlara yazabilirsiniz ya da işte ben şu konuyu tam olarak anlamadım, E, buralarda biraz eksiklik var bende diyorsanız ona göre bir sonraki videoda, e, sorulara yönelik başlangıçta daha böyle soru cevap şeklinde ilerleyip onları yanıtlayıp daha sonrasında konu anlatımına da geçebilirim. O şekilde ilerleyebiliriz. Evet. Ayın yirmi ikisi bu şekilde. Ee, biraz böyle videoları kısa kısa yapacağım. Çok fazla size yormak istemiyorum. Biraz, e, biliyorsunuz, e, biraz sıkıcı anlatıyor I C T. E, konularda bir aile biliyorsunuz çok fazla açmıyor tabi. Yani direkt işte biri on arar işlem setup'ı vermiyoruz burada. Hani öyle bir <laughs> şey yok tabi. E, burada Sizin aslında dikkat etmeniz nokta, dikkat etmeniz gereken nokta fiyatın hangi bölgelerden nasıl tepkiler verdiği, buradaki I C T'nin belirlediği seviyelerin bizim için nasıl bir önemi olduğu, fiyatın buna nasıl tepkiler verdiği, e, ve buralardan nasıl işlem setup'ı kurabiliriz. Sizin odaklanmanız gereken nokta bu. Evet. O zaman ben fazla uzatmayayım. E, durum bu şekilde beyler. Bir sonraki video yine çok fazla uzun sürmeyecek. Söz veriyorum. Hızlı bir şekilde video YouTube tarafına aktarılmış olacak. Ee, bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Yine, e, yorumları da aşağıda bekliyorum.